Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sizin için Roblox videosu çekiyorum. Şimdi burada puan ne kadar uzağa gidersek şuradan kayıp puan tablosuna çıkıyoruz. Mesela şöyle. Buralara bir şey yapıyoruz. Atıyoruz, böyle koyuyoruz. Diyelim ben koydum şimdi. Şuna gidebilirsem. Gittim. Hemen 3, 2, 1 diyor. Burada gidiyoruz. Başlata basıyoruz şuradaki. Gidiyoruz aşağı. Buradan gittiğimizde direkt bizi bir yokuş karşılıyor. Böyle şimdi göstereceğim. Böyle dik bir yokuş karşılıyor. Buradan rampalardan uçuyoruz. Burada da para yapıyor. Para böyle, yani ne kadar ilerlersek o kadar para kasıyor. Şimdi mesela ben bayağı ilerledim. Ölmüyorum. Canım burada gözüküyor. Bayağı ilerliyorum. Mesela burada ne kadar param varsa o kadar iyi para, ne kadar hızlıysam o kadar iyi para kasılıyor. Burada da para gözüküyor.